Gel gel. İğne var, iplik var, makara var, mandal var. Lastik var, makas var, tarak var, ayna var. Ben Bigalı Kalaycı Selahattin Ulutaş. kırk sene panayırcılık yaptım. Çoluğumu çocuğumunla büyüttüm. Allah bin bin bereket versin. Efendimize şimdi kalaycılık öldü. Eskiden tabii ta hepsi bakırdı. Alüminyum yoktu. Porselen yoktu. Hepsi bakırdı. O zaman çok güzel geçiniyorduk. Panayırlarda oho! Köylüler arabala tek tek gelirler, öküz arabalarına gelirlerdi. Eski araba yoktu. Benim yetmiş iki bu sanatta büyüdüm ben. Çoluğumu çocuğumu bu sanatta büyüttüm. Fakat şimdi buna döndük. Allah bereket versin, bununla geçiniyoruz. Çevirme alırdık. Efendimize bazen kuru fasulye yapardık. Bazen et yerdik. Tabii işine göre de bu. İş yaparsak girdik. Tiyatrolar gelirdi, halkacılar gelirdi. O zaman millet bir ahenk vardı, cümbüş vardı. Kavga da olurdu, dövüş de olurdu. İçki bol. Daha taze bıraktım.
Sen de içiyor muydun?
Çok içtim.
Nerede içiyordun panayırda?
Çadırın önünde. Bazen çevirmecilere giderdik. İçerdik yani. Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Bir kapıdan girdi, bir kapıdan çıktı.
Sağ olun abi. Buyurun. Abla iğne var, iplik var, makara var, mandal var. Lastik var, makas var, tarak var, ayna var.
Da, bana anlat bana.
Vallahi işte e, beyimle beraber gidiyorduk. Oturuyorduk, beraber savaşıyorduk. O kalaycılık yapardı, ben kap yıkadım. Çocukları sırtıma bağladım. E, yarı yerdik, yarı yemezdik yani.
Orada mı yatıp kalkıyordun?
Tabii çadırda yatıp kalkardık.
Abla iğne var, iplik
Zor olmuyor muydu?
E, oluyordu ama ne yapacaksın?
var, makara var.
Ekmek parası için savaşıyorduk yani. Yani geçindik. kırk beş seneden beri evliyiz yani. Kavga, gürültü. Yani geçindik.
Panayırlar şenlikli mi oluyordu?
E tabii şenlik oluyordu. Şenlik olan yerle alıyordu. Bize göre değildi yani. Biz akşam oldu mu çadırımızı kapıp yatıyorduk yani. Yani çıkmazdık.
Hiç gidip eğlenmiyor muydun?
Efendim?
Eğlenmeye gitmiyor muydun?
Yok yok öyle eğlenti. Zaten hiç sevmem eğlentiyi. Şimdi de sevmem.
Dönme dolaplara falan binmiyor muydun?
Yok yok öyle bir şey yok.
Niye?
Ben öyle şeyleri zaten sevmem. Gitmezdim yani eğlenti yerlere. Şimdi de sevmem yani. Pek eğlentilen. Evimle mutlu olurum.
Çocuklar şey kalabalık oluyor muydu sergi?
E, sergi dört tane çocuk vardı. Üç kız bir oğlan var. Bunlarla e, geliyordu tabii.
Hepsi geliyor muydu panayırda?
Bunları sıradan yatırıyordum öyle. Hava yağardı. Islaklara yatardık. En sonunda Yenice Panayırı'nda suyun içinde kaldık. Bir daha son dedik, gelmedik yani.